Arkadaş, kişinin arkadaşı dini üzeredir. Kişi arkadaşının dini üzeredir diyor ya Muhammed Aleyhisselam. Senin arkadaşın hangi inanışa mensupsa seni de o tarafa çeker. Farkında değilsin. Sen farkında olmazsın. Bu sebeple inanışını kuvvetlendirmek istiyorsan, bu gece yeni bir hayata başlamak istiyorsan arkadaşına çok dikkat edeceksin kardeşim. Geçen hafta bir kardeşimi ziyaret ettim. Kardeşimin maddi durumu iyi bir kardeş. Çayımızı içtik, muhabbetimizi yaptık. Beni götürdü pazara, arkadaşlarıyla tanıştırmaya. Pazarda hayranlarımız varmış, onlarla tanıştık. Hocam dedi, ben her cumartesi bu pazara gelirim. Adam milyonluk bir adam. Pazara gidiyor. 1-2 saat kafamı dinlemek için, stres atmak için pazarcı arkadaşlara yardım ediyorum. Peynir satıyorum hocam diyor. Peynirci! 2 kilo 500! Adamın işi başka, iş kolu başka, peynir satıyor. Arkadaşlarına yardımcı oluyor. Hem nefsimi kınıyorum hem de stres atıyorum hocam. Hoşuma gidiyor diyor yani. Para al ver, para al ver, peynir al, para ver falan. Hoşuma gidiyor diyor. Bir arkadaşım geldi. 20 yıllık beraber yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyen arkadaşım. Son birkaç aydır görüşmüyoruz. Beni bir gördü hocam diyor pazarda peynir satarken. Aa falanca, senin ne işin var burada ya? Sen bu kadar düştün mü? Battın mı yoksa ne oldu? Doğru söyle ya. Hocam diyor, ben diyor şu anki ticaretimde o adamı 10 kere satın alırım. Ama adamın dostluğu gerçek mi sahte mi anlamak için dedim ki evet ya battım, işlerim ters gitti. Pazarcılık yapıyorum dedim diyor. Ya neyse geçmiş olsun, selamun aleyküm dedi. 20 sene yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyen adam nasıl kaçacağını bilmedi hocam diyor. Nasıl benden kaçacağını bilmedi. Dost muymuş? Gerçek dost mu? Vallahi sahtekar. Paran bittiğinde dostum dediğin insanlar seni terk ediyorsa sahtekarlarla arkadaş olmuşsun. Allah'a şükret, sahtekarlardan seni kurtardı. Sahte dostlardan seni ayırdı, uzaklaştırdı. Parana bakmayan gerçek dostlar. Zengin olmuşsun, fakir olmuşsun, bu onu ilgilendirmiyor. Seninle beraber İslam'a daha yakın hissediyor. İbadete ve iyi insan olmaya daha yakın hissediyor. Bu yüzden seninle dostluk kuruyor. Bak bu adam iyi bir arkadaştır. Bu adamı sakın kaçırma. Sana namazı hatırlatıyor. Sana sohbeti hatırlatıyor. Bu gerçek bir dosttur. Kaçırma. Bakın bu akşam İstanbul'dan kalktık. Elhamdülillah Rabbim nasip etti. Trabzon'dan çok çağıranımız vardı. Organizasyon yapamıyorlardı. İki tane kardeşim, Yasin kardeşim hocamla irtibata geçmiş. Hemen organizasyonu yaptı. Çok özel, güzel bir kandil gecesinde, Berat gecemizde bizi buraya kadar getirdi. Hiç tanışmadığım, tanımadığım bir insanı ben bu akşam tanıdım. Ve bana sohbetlerimden alıntılar yapıyor. Yani yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Sohbetimden hocam sen mısır ekmeğini çok seversin diyor. Arkadaş onu da mı izledin ya? Aa hocam diyor sen çayı şekersiz içersin. Aa hocam sen şu pideyi çok seversin. Arkadaş o kadar izlemiş ki sohbetlerimi. Devamlı benden alıntılar yapıyor. Benden daha fazla benim sohbetlerimi biliyor adam. Allah'ım senden razı olsun kardeşim.
Amin.
Rabbim bana bu akşam iki tane daha dost verdi. Çok şükür. Bu kardeşlerimle hem dünyada hem mahşerde ve inşallah Rabbim nasip ederse hem cennette beraber olmayı Allah Teala hepimize nasip etsin kardeşler. Amin. Amin. Buraya gelinceye kadar attığımız bütün adımlar, harcadığımız bütün saniyeler, bütün yorgunluklar, bunların tamamı sevap olarak bize dönüyor. Sevap dediğiniz şey nedir? Hani dünyada nasıl ölçü birimimiz altın, dolar, euro, TL ölçü birimleri bu. Bir şeylere değer verirken bunlara nispetle değer veriyoruz. Ahirette bu ölçü birimlerinin tamamı sıfır. Hiçbir değeri olmayacak. Tek bir ölçü birimine Allah Teala bakacak. Nedir o? Sevap. Günah. Ahiretin para birimi sevaptır. Ne kadar fazla sevap biriktirirsen derecen o kadar fazla olacak. Oraya gittiğimiz zaman pişman olacağımız tek bir şey var. Neden daha fazla sevap biriktiremedik? Neden daha fazla ilim öğrenip de insanları İslam'a terk edemedik? Teşvik etseydik onların kıldığı namazın bir misli kadar <coughs> bize de sevap gelecekti. Pişmanlığımız sadece bu olacak. Bismillah. İşte Mevla Teala Hazretleri Musa peygamberi uyarıyor. Sakın seni alıkoymasınlar. Sakın.